Evet arkadaşlar, sizler de yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kolektifle geldim arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bakın sizlere karşı güncel enerji durumu ne? Pişmanlık enerjisi var mı? Sizlere karşı bencillikten çıkma enerjisi var mı? Sizlere karşı çekimi nasıl? Duyguları, istekleri, arzuları neler? Direkt güncel enerji durumuna bakacağız arkadaşlar. Sizler de alma verme dengesini sağlamak için bizlere abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar sizler için uyumlandığınız, uyumlanabildiğiniz şeyleri de aldım kabul ettim yazmayı unutmuyorsunuz açıklamalara. Arkadaşlar kolektiflerden herkes belli bir oranda etkilenir. Yani hepiniz %100 etkileneceksiniz diye bir durum yoktur. Çünkü genel enerji durumuyla bakılır arkadaşlar. Sizler ne kadar katılırsanız o kadar çok uyumlanırsınız kolektiflerimize. Enerji çekiminizi üzerinize arttırırsınız ve biz de sizlere iyi bir kanal olabiliriz. Gene merak ettikleriniz olursa arkadaşlar açıklama kısmına yazabilirsiniz. İstediğiniz kolektifler olursa bunları da açıklama kısmına yazabilirsiniz. Çünkü gelen bütün yorumları okuyorum elimden geldiğince. O yüzden de arkadaşlar oraları da yazabilirsiniz. Özel açılım için bizlere Instagram üzerinden yazarak randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da her gün kolektifler atıyoruz. Yayınlar yapıyoruz. Oradan da etkinlikler düzenliyoruz arkadaşlar. Instagram'dan da bizlere yazarak hem özel açılım alabilirsiniz hem de oradaki kolektiflere de katılabilirsiniz. Açıklama kısmına zaten linki bırakıyorum arkadaşlar. Instagram'ın linkini de. Evet, umarım iyisinizdir. <laughs> Umarım her şey yolundadır. Haydi bakalım şöyle kartları güzelce karıştıralım. Hemen karıştırıyoruz. Sizler de arkadaşlar kendinizi buraya odaklayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Almanız gereken bütün mesajları sizler de alın. Haydi bakalım sizler için niyetleniyoruz. Burada arkadaşlar şimdi bazıları kartları neden 3 kere vuruyorsunuz demiş. Onun da cevabını vereyim burada sizlere. Çünkü kimi arkadaşımız öğrenmek istiyor. Kimi arkadaşımızın ilgisi var tarota. Arkadaşlar aslında bizler açılımlardan önce kartları sürekli arındırırız. Çünkü bir önceki baktığımız kişinin enerjisi bir sonraki kişiye geçmesin diye. O yüzden de kartları 3 kere vurması da herhangi bir enerji durumu varsa bu enerji durumunu ortadan kaldırmak içindir arkadaşlar. Bu yüzden aslında kartları 3 kere vuruyorum. Onun da bilgisini, mesajını vermiş olayım buradan da sizlere. Şimdi ilk olarak baktığımız arkadaşlar aklınızdaki kişinin üzerinde büyük bir negatiflik durum var. Neden? Çünkü bakın ilk kartımızda birazcık daha güneşinizin battığını ama hala güneşin çıkma enerjisi durum içerisinde bulunduğunu görüyorum. Karşı taraf problemleri, sıkıntıları çok fazla büyütüyor. Özellikle hele şu anki süreçte aranızdaki problemler soğukluk yüzünden daha da problemleri büyüttüğünü bizlere gösteriyor. Yani o yüzden de enerji durumundaki düşüncelerinde negatif süreçler var. Ama bu negatif süreçler sizleri kötü olarak görmesi gibi değil. Tam tersine bir daha nasıl ilişkiyi başlatacağız? Bir daha nasıl ilişki durumunu ilerleteceğiz? Bir daha biz nasıl başlayacağız? Nasıl birlikte olacağız? Yani biraz daha bunun endişesinin olduğunu görüyorum. Eskiden endişelenmeyen kişi, sizleri cepte gören kişi şu an bir endişe var. Baktığımızda bir sonraki kartımıza karşı taraf kendisi bütün sorumlulukları alamıyor arkadaşlar. Çünkü onun yükünü, Onun omuzlarındaki ağırlığı, onun hayatındaki stresi sizin sayenizde uzaklaşabiliyormuş. Siz yardımcı oluyormuşsunuz. Ama diyor ki bu kartımız tek başına hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Tek başına hiçbir işin üstesinden gelemiyor. Tek başına mutlu değil. Tek başına kendisini yalnız hissediyor, kötü hissediyor, mutsuz hissediyor. O yüzden de sizlere ihtiyacı var arkadaşlar. Hem duygusal olarak, hem psikolojik olarak, hem ruhsal olarak. Baktığımızda bir sonraki kartımızda diyor ki ben diyor onun hakkını yemem. O diyor ilişkide bütün sorumlulukları üstlendi. O ilişkide gerçekten yapması gereken her şeyi yaptı. O ilişkide gerçekten elinden geldiğince iyi bir sevgili oldu diyor. Ama diyor ben ne yaptım? Sorumluluk almadım. Ona sürekli sırtımı döndüm. Onu sürekli arkamı döndüm. Onu sürekli yarı yolda bıraktım. Ona bu ilişkide güvensizliği ben yaşattım diyor. Yani arkadaşlar birazcık böyle bir pişmanlık durumu var. Bakın çok büyük demiyorum ama bir pişmanlık durumu başlamış. Baktığımızda bir sonraki kartımıza ama hala kartların enerjisi size şunu söylüyor arkadaşlar. Adım atmayacaksın. Adım atarak o insanı rahatlatmayacaksın. O seni nasıl üzdü, nasıl kırdı, nasıl seni çıkmaza soktu? Sen de o yüzden adım atarak onu o çıkmazdan hemen almayacaksın. Alırsan çünkü tekrar sizi cepte görecek. Alırsanız tekrardan sizler ne yaparsanız yapın beğendiremeyeceksiniz. Gene kibir yapacak, gene ego yapacak. O yüzden de adım atmamanız gerekiyor arkadaşlar. Atmayacağız adım. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartımıza bakın önünüz tertemiz. Çok güzel bir sayfa, yeni bir sayfa, çok berrak, çok temiz. Ama bunun için geçmişi geride bırakmanız lazım. Karşı taraf geçmişi geride bırakmaya hazır ama siz hazır değilsiniz. Bırakabilir misiniz? Bırakamazsınız. Çünkü neden? Geçmişte hak etmediğiniz olaylar yaşamışsınız. Bununla karşı tarafın yüzleşmeye bırakacaksınız arkadaşlar. Çünkü hemen tamam bitti gitti hadi moduna girerseniz bu insan istediği zaman sizi üzebilir. İstediği zaman sizi kırabilir. O yüzden de bir daha ona o gücü vermeyeceksiniz arkadaşlar. Vermemeniz lazım. Çünkü hala görmüş olduğunuz gibi direksiyonda kendisi olmak isteyecek. Bu yüzden de siz boynu bükük tekrar kalacaksınız. O yüzden de sizin bu insanla alakalı geçmişteki olaylarla yüzleşmeniz lazım. Geçmişinde yanlış yaptığı şeyleri bu kişiye anlatmanız lazım. Ama bunu bağırarak değil, sinirle değil, tam tersine çok naif bir şekilde, çok düzgün bir şekilde anlatacağız. Öfkelenmeden, sinirlenmeden. Çünkü o zaman daha da üzülecek. Bak ben o kadar şey yaptım ama hala bana kızmadı. Hala bana sesini yükseltmedi. Bak ne kadar saygılı. Yani onun gözünde daha da iyi olacaksınız ve o da yapmış olduğu hataları daha çabuk kabullenecek arkadaşlar. Baktığımızda bir sonraki kartımızda şunu söyleyebilirim. Karşı tarafın Ciddiyete karşı hala bir ikilem durumu var. Güncel süreç ama bakın bu. Bak güncel süreç enerjisine bakılıyor. İlerleyen zamanlarda bu tabii ki değişebilir. Belki sizinle evlenmek isteyecek. Ama şu anlık güncel süreçte hala ciddiliğe karşı kafasında oturtturamadığı bazı şeyler var. Hala bir ikilem durumu var. Hala bir sıkıntılı süreç düşünceleri var. Yani bakın bu sizden kaynaklı değil, kendisinden kaynaklı. Kendisine güvenmiyor. Ya diyor evlenip ayrılırsak, ya diyor evlenip diyor çoluğumuz çocuğumuz olur boşanırsak. O zaman ne yapacağız? O yüzden de birazcık daha süreci zamana bırakmak istediğini görüyorum. Baktığımızda bir sonraki kartımıza. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki mesafeli durumların ben sona ereceğini görüyorum. Çünkü uzun zamandır bir görüşemiyorsunuz. Yüz yüzeden bahsediyorum. İletişim olarak konuşmuyorum. Ama yüz yüze uzun zamandır görüşemiyorsunuz. Uzun zamandır yüz yüze bir araya gelemiyorsunuz. Aranızdaki mesafeli durumlar gittikçe artık başını almış gidiyor. Ama ilerleyen süreç zarfı içerisinde ben bu insanla sizlerin görüşeceğinizi görüyorum. Çünkü güncel süreçte sizinle görüşme isteği çok fazla. Aradaki mesafeleri bitirme isteği çok fazla. Aradaki engelleri kaldırma isteği çok fazla. O yüzden de bakın şunu söyleyebilirim. Birçok şekilde sizlere karşı çekimi yükselmiş ve sizinle ilişki durumunuzu gerçek anlamda iyileştirmek istediğini görüyorum. Baktığımızda bir sonraki kartımıza hala üzerinde bir arkadaşlar otorite var. Bakın otorite hala var. Yani nedir bu otorite? Hala ilişkide kontrol etmek istekleri. Hala böyle ona her şeyi sormanız, ona her şeyi anlatmanızı isteyecek. Ama bu size güvenmediğinden değil. İçini rahat etmesi anlamında. Ama eskiden sizlere hesap vermeyen bu kişinin artık güncel süreçte sizlere hesap da vereceğini bizlere gösteriyor. Eskiden hesap vermiyormuş. Siz hesap veriyormuşsunuz ama o sizlere bir şey danışmıyormuş. O sizlere hesap vermiyormuş. Ama artık diyor ki ben de vereceğim. Ben yanlış yapmışım. Ve baktığımızda bir sonraki kartımıza ben sizin ilişki durumunuzdaki birçok şeyin sonradan ortaya çıktığını görüyorum arkadaşlar. Yani ilk tanıdığınız kişiyle şu anki o kişi gerçekten aynı kişi değil gibi. Çünkü ilk tanıdığınız kişi size kıyamaz. Kıyamıyormuş. Kıyamıyormuş arkadaşlar. Sizlere karşı sizi mutlu etmek için çabalıyormuş. Elindeki imkanlar doğrultusunda çabalıyormuş. Kimine göre fazla, kimine göre az gelebilir ama elinden o kadar geliyormuş arkadaşlar. Ama son zamanlarda bir o kadar gamsız olmuş. Son zamanlarda bir o kadar kendisini geri çeker olmuş. Son zamanlarda bir o kadar ukala olmuş. Ve kendisi de bunların farkında. Bakın önemli olan şey farkında olmasıdır insan. Kimi insan hata yapar ama farkında değildir. Ama kimi insan hata yapar ama geç de olsa biraz geç olmuş bakın. Geç bir farkındalık bu. Yani hemen üzdüğü gibi farkına varmamış. Ve bu yüzden de sizin vereceğiniz cevaplar onun için çok önemli. Yani siz tamam derseniz kendisini değiştirecek. Ama tamam değil derseniz arkadaşlar bu kişinin ben psikolojik olarak daha da bunalıma gireceğini görüyorum.
Daha da her şeyden uzaklaşacağını görüyorum. Daha da kendisini dışarıya atacağını görüyorum. Bunalım yaşayacağını görüyorum. Aşka karşı inancını kaybedeceğini görüyorum. O yüzden de vereceğiniz cevap hem onun hayatını hem kendi hayatınızı değiştirecek bir cevap olacak. O yüzden buna göre bir karar vermeniz lazım. Baktığımızda bir sonraki kartımıza. Arkadaşlar sizleri düşünmeden edemiyor. Evet, kafasında sürekli negatif durumlar hala geliyor, gidiyor. Evet, böyle hep en kötü senaryoları gene yazıyor kafasında. Her zaman yaptığı gibi. Ama ne olursa olsun sizlerden de kopamıyor. Sizlere karşı bir bağımlılığı var arkadaşlar. Bir bağlılık durumu var. Ve baktığımızda bu yüzden duygusal olarak büyük bir boşluk süreci içerisinde. Büyük bir boşluk durumu içerisinde. O yüzden de sizlere karşı arkadaşlar çekimi yüksek durumda. Baktığımızda bir sonraki kartımıza şunu söyleyebilirim ama bu kişi güncel süreçte geçmişte sizlere bazı konularda kandırmış. Aldatma gibi görmüyorum. Direkt bir aldatılma gibi bir görmüyorum ama sürekli kendi istedikleri ya da kendisi sizlere adım attığı için hep siz sanki ona adım atıyormuşsunuz gibi bir imaj vermiş. Kendisi gurur ve ego kasabilmek için çevresindeki insanlara, ortamındaki insanlara ve bu yüzden de her problem olduğunda kendisini haklı çıkartmış ve sizleri kötü konuma koymuş. Bakın, bazı konulara dürüst davranmamış. Bunu bilin. Her konuda dürüst değilmiş bu kişi size. Her konuda sizlere çok doğruca gelmemiş. Her konuda sizleri gerçek anlamda benimsememiş. Yere gelmiş sizinle bir şeyler yaşamak için devam etmiş. Yere gelmiş sizinle konuşmak istediği, yalnız hissetmemek için etmiş. Ama şu an böyle bir modda değil. Ve bunların hepsinin yüzünden kendisi üzülüyor. Ben nasıl böyle bir insandım? Ben ne yaptım? Ben neden böyle yaptım diye üzülüyor. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartımızda gerçek aşkının sizin olduğunuzu düşünüyor. Gerçek ruh eşinizin, ruh ikizinizin sizin olduğunu düşünüyor. Çünkü İmparatoriçe kartımız arkadaşlar Venüs gezegeninden gelir. Ve bir aşk tanrıçasıdır kendisi. O yüzden de Major Arkana kartıdır. Yani net süreçtir. O yüzden de bu kişinin gün geçti sizlere karşı güncel duyguları artıyor ve baktığımızda en son tarot kartımızda da artık çevresindeki herkesi geri plana atmış. Onlara hava atmak için, onlara böyle artistlik yapmak için, onlara kendisini yüksek gösteriyormuş gibi artık hareketler yapmayacak. Çünkü o yani sürekli hep böyle kız konularında, erkek konularında, ilişki konularında hep böyle sürekli herkes ona yazıyormuş gibi, herkes ona adım atıyormuş gibi, bulunması Hint kumaşıymış gibi davranması artık çevresindeki insanlara bunun farkına varmış. Bu konularda yalan söyledin. O yüzden de dediğimiz gibi ama bu hareketlerini ben değiştireceğini görüyorum güncel enerji durumunda. Sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü oraya da her gün kolektifleri atıyoruz. İnşallah kendi kartlarımızda basımını yapacağız arkadaşlar kısa süre zarfı içerisinde. Onları da orada hediye etmeyi düşünüyorum. Direkt kartlar ilk çıktığı zaman orada çekiliş olarak da hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İçerisinde zaten kılavuz da olacak. Yeni başlayanlar için de uygun olacak. Ayrıca orta seviye için de uygun olacak. O yüzden de arkadaşlar oradan da dediğimiz gibi etkinlik süreçlerini de kaçırmayın sizler de. Hemen şöyle kartlarımızı karalım iyice bir daha.
Sizlere dönecek mi diye niyetlenip çekeceğiz. Şu an soru cevap olarak. Direkt net bir dönüş var mı? Evet, ilk olarak baktığımızda arkadaşlar net bir dönüş var. Çünkü bakın tılsımlarımız bizlere toprak grubu elementini gösterir ve minör serimizin en son elementinin en son kartıdır. Birçok şey kafasına oturmuş, yeter ki siz sakin olun. Yeter ki siz sakin olun. Yeter ki siz sabırlı olun. Çünkü zaten karşı taraftan sizlere adım gelecek, hem de bu adım sizlerin düşündüğünüzden çok daha net bir adım olacak. Artık bahane yolu iletişim sağlama görmüyorum arkadaşlar. Net bir adım görüyorum. Her şeyi konuşmak istediğini görüyorum. İçerisinde yaşadığı bu şeyleri sizlere anlatacağını görüyorum. Ağlayabilir. Bakın açık ve net söyleyeyim. Sizi titreyebilir. Ağlayabilir. Çünkü gerçekten çok duygusal bir modda. O güçlü kişi gitmiş ve şu an duygusal bir kişiye bırakmış. O yüzden de net bir adım durumu görüyorum arkadaşlar. Bu kişinin sizlere karşı art niyeti var mı? Hemen şöyle kartları karıştırıyoruz. Güncel süreçte. Evet, herhangi bir art niyeti yok arkadaşlar. Ve sadece sizinle beraber yan yana vakit geçirmek istiyor. Sizinle sadece beraber ilerlemek istiyor. Sizinle bütün her şeyi sizinle yaşamak istiyor arkadaşlar. Ha siz bir şey istemiyor musunuz? Bir şey yaşamak istemiyor olabilirsiniz. Kesinlikle artık sizlere baskı yapmak yerine sizlere anlayışla karşılayacağını görüyorum. O yüzden de manipüle etmeyeceğini görüyorum. Sizlere karşı herhangi bir art niyetini görmüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde art niyeti yok. Hatta sizlere eskisinden ziyade daha da saygılı olacağını görüyorum. Bakalım bununla alakalı bilinçaltındaki yatanlar ne? Şu an bilinçaltında ne yatıyor? Hemen ona da bakıyoruz. Hemen kartlarımızı da çekiyoruz bununla alakalı. Diyor ki ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için de çok önemliydi diyor. Senin değerini anlamak için çok önemliydi. Seni gerçekten anlayabilmem için önemliydi. Ben empati yapmıyordum. Ben empati içerisinde değildim. Ama artık empati yapıyorum. Ama artık kendimi senin yerine koyabiliyorum. Ve sana neler yaşattığımı daha iyi görüyorum diyor. Evet acı çekiyorum. Evet gerçekten üzülüyorum. Ama kendimizi ve ilişkimizi iyileştirmek için böyle olması iyi oldu diyor. Diyor ki bir sonraki kartımızda bakın biz birbirimize ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ve o yüzden de biz bunu anlayabilmemiz için ayrılmamız gerekiyordu diyor. Bakın daha demin sürekli görmüş olduğunuz gibi hep bir pişmanlık var. Hep bir değerinizi anlamak, sizlerin gerçekten size ihtiyacı olduğunu anlamak. Bakın tarotta da aynısı çıktı. Ve bilinçaltına yatan görmüş olduğunuz gibi bakın burada da aynıları çıkıyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bunlar destek kartlarımız bizleri aslında tarotta bazen göremediğimiz ya da tarotun bizlere vermediği mesajları buradan alabiliriz. Ve ikisini de görmüş olduğunuz gibi eş doğrultu içerisinde ilerliyor. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev diyor. Çünkü ben şu an yanında değilim. Ben şu an sana destek olamıyorum. Ben şu an seni benimseyemiyorum. Ben şu an seni el üstünde tutamıyorum ama sen tut olur mu diyor.
Sen kendine çok iyi bak diyor. Sen çok dikkat et diyor. Eğer yanına ben geleceğimde beni kabul edersen, benimle tekrar olmak istersen ben de sana eskisinden daha iyi bakacağım diyor arkadaşlar. Güncel enerjisi gayet iyi. Ama biraz problemler var. Daha demin tarotta söyledim zaten bunları da. O yüzden bunları da göz önünde bulundurun arkadaşlar sizler de. Gene merak ettikleriniz olursa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Özel açılım için de arkadaşlar bizlere yazarak randevu alabilirsiniz Instagram'dan. Açıklama kısmına zaten bırakıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için uyumlanabileceğiniz güzel bir açılım olmuştur. Hepinize inşallah yardımcı olabilmişizdir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.